Şu anda bankaların önü boş. Ha, benim halim bu. Banka soyguncusu mu ne bunlar? Ey gidi bankalar. Eskiden sıra almak için canımız çıkıyordu bankalardan. Evet. He ya. Bankada ne diyor bakalım. Şöyle bir şey dedi. Bakın eczanede alınacak tedbirler: üç hastadan fazla bulundurulmaması, bankoyla arada bir metre mesafe ve tank, tansiyonu da evinizde bakın diyorlar. Şimdi şurada sosyal mesafe kavramı burada. Yani buna buna bir çözüm bulmalılar. Yani aslında çok basit. Bizim millet uysaldır. Bizim millete sadece şey yapacaksın. Metreye bir tane boya damlatacaksın. Metrede bir boya. Boyaya da geçecek adam, bir de sıra numarası vereceksin. Hepsi bu. Ha durun, korona size yaradı vallahi. Bir dakika Bico. Bir dakika. Aramız nasıl? Burada sosyal mesafenin en, en güzel yanı var. Sosyal mesafe biliyorsunuz adamına göre on santimle bir buçuk metre arasında değişebiliyor.
Sokaklarımız valla Kristof Kolomb'un Amerika'ya gitmesi gibi. Ne kadar şey varsa Kızılderili hepsini halletmişti. Bizim de bomboş. Bakalım Ziraat Bankası'na, çünkü en çok ihtiyar oraya gidiyor. Hey gidi Yalı Cami hey. İnönü gibi kapattılar sizi de. Ne oldu? İnönü'ye bok atıyorlardı. Efendim camileri kapattı, bilmem ne yaptı diye. E siz niye kapattınız? Camileri siz niye kapattınız bizi? Diyanet'teki kabadüzlü yurttaş. Oturmaya bank bile bırakmadınız bize. Oturmaya bank bile koymadınız. Camileri kapattınız. İleride biz söyleyeceğiz bunu. Şu Ziraat Bankası'nın müdürünü vali gelsin de görsün vali. Vali sosyal mesafeyi görsün. Bakın sosyal mesafe var burada. Görüyor musunuz? Buyur, sosyal mesafe. on santimle bir metre arasında. Adam sıra numarası bile verip de şu insanları bir düzene sokmuyorlar. Bir de sosyal mesafeyi takip edin diyorlar. Denizbank'a aferin. Denizbank herkesin numarasını alıyor. Daha doğrusu kimliğini alıyor. Numara çağırıyor. Giriyorsun içeriye. Ama şu Ziraat Bankası onu yapamıyor. Niye? Çünkü adam yerine koymuyor kimseyi. Bakalım Vakıfbank'ta durumumuz nedir? Hey gidi hey camiler, kapattınız camileri. Sizi gidi din düşmanları. İnönü'ye öyle diyorlardı. Üstelik İkinci Dünya Savaşı sırasında oluyor. Bak sana yol verdim.
Şu kaldırım kıyılarına ha bu babaları koyuyorlar. Ayıp diye bir şey var ya. Niye koyuyorsunuz? Şu babaların işi ne burada? Araba çıkmasın diye. E çıkmasın. Bas cezayı. Eski çekim olur mu ya? Biz şehri geziyoruz. Kapandı mı? He?
Sırayla alıyorlar.
Sırayla mı alıyorlar?
Tek tek alıyoruz ya.
Kapattınız mı dükkanı?
Tek tek alıyoruz ya, açacağım şimdi.
Ha.
Birazdan bir kişi çıksın alırım.
Anladım. Tamam. Bizde bayat yayın olmaz bize. Durum bu. Eczanelerde siyah maske var. Bazılarında, bazılarında beyaz maske. Sosyal mesafe. Bu arada benim halim bu. Bakın. Abi torunlar, torbalar evde. Buradaki sosyal mesafe güzel. Bakın. Abi ordu, ordu olalı böyle bir zulüm görmedi. Vedat. Vedat. Hi, how are you? Ne yapalım, geziyoruz da. Yine kalabalık. Turan Coşkun yine kalabalık. Sosyal mesafeyi koru. Ne yapayım, geziyorum. Maske yok ki. Benim bisiklete bindiğim baful, yani ağzımı burnumu üşütmeyeyim diye kapattığımın içine şey koydum. Anlayan bir arkadaşa sordum. Bafulun içine bir de peçete koydum.
En iyi koruyucu bu. Mevcutlardan. Bakalım. Yapma ya. Alan kentte. Ey gidi İsmet İnönü, sen bu camileri niye kapattın? Ha? İşte İnönü bu camileri kapattı hep. Allah'tan A K P iktidarı kapatmıyor. Çünkü niye? Onlar kapatmaz. Ha? TEP mi? Ya yanlış yerdesin. Şu kapalı cadde var ya. Oradan git Özkök'ün yanına, orada görürsün zaten. Ha şöyle önünden yol geçiyor mu bilmiyorum ama Özkök'ün orada. Buralarda ne var? Abi OSKİ Ordu Su İdaresi, aferin ona. Vallahi aferin OSKİ'ye. Niye biliyor musunuz? Evinde suyu biten, kartlı suyu biten adama evine gelip OSKİ suyunu yüklüyormuş. Yani OSKİ aklınızda olsun. Evde suyu biten, kartlı suyu biten arkadaşlar arayın OSKİ'yi, geliyorlar kapınıza. Yani evde benim gibi su bitince, bir de kurnazım ben sözde. Bura kapalı. OSKİ'ye kadar geldik, su doldurttuk. İşler nasıl diyeceğim? İn ve cine satıyorsunuz herhalde.
Cin de yok, in de yok abi.
İn de yok değil mi? Hadi kolay gelsin. Sosyal mesafe hikayesi her zaman var.
Bir de merak ettim. Dediler ki Özkök'te kolonya var. Ve kolonya sadece bir tane veriyorlar dediler. İnanılır gibi değil. Niye değil? Nereye gittimse kolonya yok. Yani bulamıyoruz kolonya. Özkök'te var dediler. Şimdi gideceğim. İnanılır. E, açıp da sormadık aslında Şenol Özkök'e. E, varsa acaba aldığı fiyatlar mıdır? Onu da bakacağım. Kolay gelsin. Bu arada e, Teknosa ve Vatan kapalı, aklınızda olsun. Teknosa ile Vatan artık tüm Türkiye'de mi öyle bilmiyorum. Ama Ordu'da kapalı. İkinci bir talimata kadar. Turkcell beş altı saat çalışıyor.
yirmi, yirmi bir.
İşim var hadi dolmuşu
Numara alıyor muyum? Nasıl? Kaç lira? Ben ne işim var ya? Üçte misin? Şu beyefendiden üst katta Ceren Hanım var. İstiyorsan çıkabilirsin. Ceren Hanım. Ceren Hanım. Beyefendi.
Türkiye Ekonomi Bankası'na aferin vallahi. Herkese sıra numarası vermiş.
Siz numara mı bekliyorsunuz? Ha. Numarayla mı giriliyor hep? Aferin size vallahi. Bütün bankalar şey böyle. Bakıyorum. Türkiye Ekonomi Bankası'nı tebrik ederim. Yani banka, yani şu banka hakikaten sıra numarası vermiş herkese. Hani ben önemli değil canım, öyle o andır dedim. Değilmiş halbuki. Evet. Ordunun Ordunun medarı iftiharı Sayın Avukatım, sosyal mesafeyi biliyorsun da.
Biliyorum.
Biz sosyal mesafedeyiz. Bakın. İyi, benim avukatımdan zarar gelmez. Onun için yanına yanaştım.
Alışveriş yapıyoruz, ne yapalım?
İnanamıyorum. Yani sizin yüzünüzden biz fakirler pahalı alacağız artık her şeyi.
Sen altmış beş yaşından e, yükseksin, sen ne gidiyorsun?
Ben altmış beş yaşını, bana nüfusa küçük yazdırmışlar.
Sana yasak değil bu.
Aslında doksan yaşındayım. Burun ucuyla kurtardım.
Kurtardın. Fazla dolaşma, fazla dolaşma.
Özkök'te e, kolonya varmış dediler de inanılır gibi değil. Ona bakacağım.
Var var, ufak ufak şeyler.
Ana.
Kolay gelsin.
Abi sağ ol. Hamdi ne haber? İyiyim.
Sen yaş yaşa takılmıyor mu?
Yaşadı. <laughs> Beni çocukken küçük yazdırmışlar.
Aldırırım bak seni içeriye.
<laughs> Abi herkes benim yaşıma bakıyor ya. Kocamış Hamdi'ye bak. Evet, şu anda Özkök'e geldik. Ee, biraz sonra giri, şimdi gireceğim. Çıkınca bakacağım durum nedir diye. Hoşça kalın.